Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sumatra Games'ten Görkem. Bugün Dragon Prophet'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İlk bölümden hatırladığınız kadarıyla demiştim ki mağara görevi geldiğinde bir daha videoyu çekeceğim. Ve mağara görevine geldik arkadaşlar. Bu arada ufak bir yanlışı düzeltmek istiyorum. Sarı görevler, sarı ünlem işareti olan görevler ana görevmiş arkadaşlar. Yeşil görevlerde yan görev oluyormuş. Kırmızı görevler var. Onlar da levelinizin yetmediğini gösteriyor arkadaşlar. Sizin leveliniz ona göre düşük. O yüzden level kasmanız gerekiyor. Görevlerde ufak tefek değişiklikler olmuş. Bayağı bir oyun değişmiş görev yapısında. Çok zorlandım ilk başta görevler, çünkü burada işte yaratık kesiyordunuz falan derken yeni sistemle çok değişik metotlar gelmiş. İşte NPC'lere falan yardım ediyorsunuz, koşturuyorsunuz falan. Her oyunda olduğu gibi biraz göreve dayalı yapmışlar. Fakat gördüğünüz gibi fazla bir level almadım görevle yapmama rağmen. En fazla 3 level aldım. Bunun zaten bir leveli arkadaşlar kasılarak oldu. Böyle yaratık keserek oldu. Haberiniz olsun. Oyun biraz zorlaştırılmış. O yönden de güzel olmuş aslında. Her neyse, göreve gireceğiz arkadaşlar. Mağara görevinin nerede olduğunu şöyle göstereyim. Zaten görevde de yazdığı gibi arkadaşlar mağaranın ismi yazıyor. Consus ismindeki mağaraya gireceğiz. Mağaralar göz şeklinde görünüyor. Böyle kuru kafa gibi olanlar da arkadaşlar oyunun bossları oluyor. O bölgede bulunan bosslar oluyor. Oyunun ayrıyetten büyük bossları var. Onları da ileride inşallah göreceğiz. Bir tanesi zaten yanılmıyorsam burada gördüğünüz gibi yeşil olarak görünüyor. Büyük bir ejderha, iskelet ejderha. Çok büyük. 200 kişinin daldığı, anca kestiği, hatta bir iki saat uğraştıkları bir ejderha arkadaşlar. Oyunda öyle bosslar da var. Onları da dile getirmek istiyorum. Sarılardan korkmanıza gerek yok. Bir kişi ya da iki kişi kesebiliyorsunuz ama dediğim gibi arkadaşlar mağaralardaki bosslar biraz daha zor. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle girelim bakalım. Mağara içerisinde pet yakalayabiliyorsunuz. Tabii belli başlı petleri yakalayabiliyorsunuz. Onun yanı sıra mağaraya girerken bir tane şık sundu bize. Bunu tek başımıza yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra bir daha girdiğimizde bu sefer iki kişilik multiplayer, hani birisi daha katılabilir diye bize söyleyecek. Fakat bu NPC'lerin burada ne işi var? Aa, evet, burası da değişmiş. Evet, bayağı bir değişmiş buralarda. Eskiden yoktu böyle şeyler.
Don't let your guard down.
Şuradan mavi ünlemden görevleri alın arkadaşlar. Şöyle kese kese. Mesela yeni yaratıklar gelmiş oyuna. Onu da söyleyeyim. Bu mağarada örümcek vardı. Kuş vardı ilk başta. Örümcek hala duruyor da.
Üstümdeki kostüm değişti arkadaşlar. Onu da görmüşsünüzdür zaten. Biraz daha farklı oldu. Şöyle göstereyim. Güzel defans özelliği olan bir kostüm taktım. Benim için değil aslında ama Mage için geçerli bu kostüm. Fakat evet, şu an bizim için geçerli bir kostüm de aldık envanterimizde.
No, I have. Fear is our greatest enemy.
Şu an mesela takacağım, aldığım NPC'den yeni kostüm daha güzel. Fakat şöyle bir kötü yanı var. Üzerimde olan kostümün ekstra özellikleri var, buff'ları var. Gördüğünüz gibi işte physical defense 80 veriyor, kritik vuruş veriyor. Onları iyi oturtmanız lazım arkadaşlar. Bu oyunda cidden öyle stat veren eşyalar da var. Onlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi geçirelim şunu. Çok da tatlı bir hatuna dönüştük. Evet, bebeğim benim. Nefes alırken göğüs yapısı falan oynuyor. O çok hoşuma gidiyor. Fazla da uzatmadan şöyle bir bakalım. Bu oyunun bize vermiş olduğu zaten kutu. Buradan pot çıkıyor ya da işte yüzük falan çıkıyor arkadaşlar. Şunları da şöyle bir koymak istiyorum. 1-2'ye koysak. Aynen, pot bunlar arkadaşlar. Boss'a doğru ilerlediğimizde biraz zorlaşacak. Mesafe ayarlamanız lazım. Okçuda hedef almanız lazım arkadaşlar. Diğerlerinde öyle bir sorun yok. Diğerleri zaten yakıncı olduğu için fazla bir soruna girmiyorlar. Meş'te de aslında fazla bir sorun yok. Direkt rakibe atabiliyorsunuz meş'te de bazen. Bu arada verdiğim statlar doğruymuş. Araştırdım. Fakat bunu arttıracağım. Ondan sonra fokus, ondan sonra karizmayı arttıracağım. Ondan sonra da itemleri ona göre dizeceğiz arkadaşlar. Bunları kese kese ilerleyeceğiz. Mesela şu kuşu yakalayabiliyoruz arkadaşlar. Onu da dile getireyim. Mesela yaratığımız öldü. Onun da belli bir canı var arkadaşlar. Bu arada yaratığın ne kadar canını azaltırsanız o kadar sizin için iyi olacak. Pet yakalama sistemi de ona göre gelişiyor. Şu kuşu bir yakalarsak daha iyi arkadaşlar.
Ortada tutmaya çalışın. Daha güzel özellikler getiriyor bazen ortada olduğu zaman. Ben öyle inanıyorum. Yaptığım birçok yakalamada cidden öyle bir sonuca vardım. F2'ye basarak bunu yanımıza çıkartalım. Şimdi böyle gideceğiz. Evet, kestiğimiz yaratıkların içinden bir şeyler çıkıyormuş. Onları toparlayalım. Çiçek keseceğiz. Çiçeklerin içinden de çıkıyor bakalım. Gördüğünüz gibi uzaktan vurabiliyor yakaladığınız kuş. Hortum atabiliyor. Bayağı güzel bir pet yakalamışız arkadaşlar. Şöyle bir özelliklerine bakmak istiyorum. Oo, daha güzel. Bunu mesela sileceğim şu an. Şuradan silebiliyorsunuz. Şu an için 2 tane pet yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bunlar arttırılıyor. Ya da oyun parası yatırıp elmasla da açabiliyorsunuz. Fakat yakaladığımız pet cidden güzelmiş. Gördüğünüz gibi uzaktan da rakibini alt edebiliyor. Dondurabiliyor. Şöyle. Biraz mağara değişmiş. Güzel yaratıklar gelmiş. Fakat petimizin cidden dondurma özelliği benim işime yarayacak. Uzaktan da vurabiliyor. Çok çok güzel olacak bu. Bu arada arkadaşlar şuna dikkat edin. Parti kurduğunuzda yaratıkları böyle yanınıza çıkarttınız. Partideki arkadaşlarınızın yaratıklarına kavga ediyorlar. Öyle güzel bir sistemle getirmişler. Gördüğünüz gibi şu an kavga ediyorlar mesela. Şu kahverengi ejderhayı yakalayamıyoruz arkadaşlar. Onu daha ilerlerde zaten dışarıda göreceğiz. O zaman yakalayabiliriz. Şimdi yakalayamıyoruz. Oraya zaten geçmemiz çok zor. Ben oraya geçtim de bayağı uğraştım. Aman dikkat. Abi çok güzel bir pet yakalamışız ya. Şu dondurma özelliği cidden benim çok işime yarayacak. Hortum falan eyvallah da dondurma özelliği cidden çok işime yarayacak. Hatta ben bu yaratığı geliştirebilirim. Silmem. Daha güzel bir yaratık bulursam eyvallah da.
Combo yapmak biraz zor arkadaşlar. Cidden okçuda çok zorlanabiliyorsunuz. Canınız bayağı gidebiliyor. Ama kaçma skill'leri de var. Onu da işte güzel ayarlarsanız her türlü kaçıyorsunuz. İsterseniz bir yakalamayı deneyelim. Ki öldü zaten. 500'e yakın pet yakalanabiliyor oyunda. Değişik olarak arkadaşlar. Onu dile getireyim. Yani 500 tane yakalanabilir pet var. Hoppa, bir dakika sonra çıkacak. Şuradan ilerlememiz lazım. Bunlar yoksa uça uça buraya geliyor. Yaratıkların içinden sarılar, sarı renkte çıkan ışıltı normal pot çıkıyor ya da işte element falan çıkıyor arkadaşlar. Yeşilde %100 bir item oluyor. Onu da dile getireyim. Şunu taktık. Petlerimize de itemler takabiliyoruz arkadaşlar. Öyle güzel bir sistem de var. Şu an tabii pete takılan bir item olmadığı için takamıyorum arkadaşlar. Fakat taş basmadır, her şey var. Efsun ekleyebiliyoruz dediğim gibi itemlere ya da efsunu item bulabiliyoruz. Bizim işimize de yarıyor onlar. Onlara dikkat edin arkadaşlar. Kimi zaman işte 30 aylık zırh taktınız mesela. Çok güzel diyorsunuz. Bir efsunu item çıkıyor 15 level. 30 aylık iteme kafa tutuyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şunu yanıma çıkartacağım. Saldırdığınız zaman çıkmıyor. 2 dakika bir durmanız lazım. Şunu bir yakalamayı deneyeceğim. Hadi bakalım. Yakalanabiliyor. Eskiden bu mağarada bu kahverengi kuş yakalanmıyordu arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla. Hadi hadi. Özelliği yok. Özelliği olsaydı altta çıkardı arkadaşlar. Hatta şöyle bir bakalım. Özelliği fazla yok. İki tane atak skill'i var. Onları da size göstereyim. Gördüğünüz gibi Magic damage'i çok fazla. Fakat Magic defans veriyor. Damage'i yüksek. Damage'i yüksek. İki tane damage'i var. Bu da ekstra can veriyor. Kendisine bir şeyler yapıyor. 298.
Mesela 299, 274. Şunun da size göstereyim ataklarını. Mesela hızlı koşuyor, yaratığa vuruyor. Bu bir. İkincisi böyle şimşek çıkartıyor arkadaşlar. Başka bir özelliği yok. O yüzden onu bırakacağım. Özgür kalsın. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Mağaranın sonuna kadar gideceğiz. Oradaki boss'u keseceğiz. Petlerin şöyle bir avantajı var. Düşmanı kendisine çekebiliyor arkadaşlar. O da güzel bir yöntem. Yani sizin petiniz düşmanla uğraşırken siz arkadan vurabiliyorsunuz ya da pot basabiliyorsunuz, kaçabiliyorsunuz. Ben öyle çok kurtuldum bossları tam ölecekken. Çok da güzel oluyor. Petinizi bırakın abi. Zaten bir dakika sonra tekrardan çıkacak. Evet, gidiyoruz bakalım. Bu kırmızılar zaten dalıyor abi. Bunları kese kese gideceğiz mecbur. Her oyunda olduğu gibi kırmızı yazılı olanlar dalıyor. Fazla bir atak skill'i göstermiyorum size arkadaşlar. Fakat mesela bir taş çıktı. Okçuda zaten belli bir levele kadar böyle bu skill'lerle yetiniyorsunuz. En renkli karakter orak ve staff kullanan, yani mage olan karakter arkadaşlar. En renklileri onlar. Savaşçı da çok renkli. Tamam tamam, sakin ol. Pete bak. Her yeri donduruyor. Şöyle kıyıdan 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 gitmeye çalışalım. Bir pot basalım da ne olur ne olmaz.
Eşyaları toparlamaya çalışıyorum da. Bazen güzel itemler çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok iyi abi ya. Cidden böyle bir pet yakalayın arkadaşlar. Mage oynuyorsanız ya da orak değil de yakıncı olmayan bir karakter oynuyorsanız mutlaka böyle buz kitleyebilen bir özelliği olan pet yakalayın. Çok etkili oluyor. Bak hem yanına gidip vurabiliyor. Hem skill atabiliyor, böyle dondurabiliyor. Ve boss'a geldik. Çok konuştuk. Boss'a geldik. Büyük bir kuş bu. Bayağı bir yaklaşacağım. Mesela burada petiniz ölebilir. İşte birden fazla petinizin olması böyle yerlerde çok önemli arkadaşlar. Bir vurma ben. Vurun, bir vurma. Mesela petiniz öldü. Direkt çıkartacaksınız ikinci peti abi. Allah'tan fazla bir şey yapamıyor. Ağır bir boss. İlk levellerde olduğumuz için bunlar zorlamıyor da. 20 level zindanlar işte onlar öttürüyor. Öttürünce tam öttürüyor onlar. Kestik. İşte birden fazla petimiz olsaydı hemen çıkartacaktık. Bir de böyle bir şey yoktu daha önce. Hikayeyi genişletmişler arkadaşlar. Yeni bir düşman gelmiş oyuna. O düşmanı da böyle hikayenin içine dağıtmışlar. Çok da güzel olmuş. Aa, bizi kurtardı adam. Vay. Hikayede böyle bir şey yoktu. Ben hiç hatırlamıyorum. Bak sen. Seninle de görüşürüz yavrum. Gel. Dövüşürüm. Çıkartırım peti, dövüşürüz. İstediğin kadar. Ne yapıyor bu lan? Aa, karanlık şövalyeye dönüştü. Aa, dövüşeceğiz. Harbi hikaye genişletmişler. Bir ama yaratımı çıkartayım ben. Ondan sonra dövüşelim.
Ondan sonra rahat rahat dövüşebiliriz yani. Ayıp ediyorsunuz ama. Harbi hikaye genişletilmiş arkadaşlar. Böyle bir şey yoktu. Hatırlamıyorum. Burada sadece boss'u kesiyordum. Arkadan arkadan bizimki vuruyor da. Ağır bir karakter ya. İşte okçunun böyle bir avantajı var. Öldü. Bunu da kestik. Karanlık Lord'u da öldürdük. Tabii bu onun askeri. Daha kendisini yüzleşmedik. İlerlerde yüzleşeceğiz. Fakat böyle bir şey yapmaları cidden oyunda tek oynamamızı gösteriyor ve büyük iskelet ejderha geçti. Dediğim gibi 200 kişi falan kesiyor bunu zar zor. Videolarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Karanlık Lord'da bir şeyler oluyor. Tipi kaydı adam. Harbi tipi kaydı adam. Yazık günah. Dur bakayım şu ejderhadan bir şeyler çıkacaktı. Çıkmadı mı? Ha bak burada. İtemler düşüyor arkadaşlar. Özel item düşüyor. Bu zindanlara girip item kasabilirsiniz aslında. Onu dile getireyim. Ne oldu? Nereye gitti bizim adam? Buradan çıkacağız. Tamam. Mesela dur şunu bir araştıralım. ESC'ye bastığınızda hemen böyle mouse'u hareket ettirme seçeneği geliyor arkadaşlar. Buradan sistemdir falan her şeye bakabilirsiniz. Buradan da bastığınızda direkt mağaradan çıkıyor. Da mağarada işte keseceksiniz, kasılacağım falan diyorsanız da, item arayacağım diyorsanız da geriye doğru dönerken kesmediğiniz yaratıklar kalıyor arkadaşlar. Onları kese kese çıkışa kadar gidebilirsiniz. Fakat potunuz yoktur, canınız azdır. Ya da sıkılmışsınızdır mağarada. Direkt oradan koşan adama tıkladığınızda mağaradan çıkıyor. Onu da dile getireyim arkadaşlar.
Help us! Go in the light of the great dragon.
Evet, sarılar ana görevli. Şimdi item geldi arkadaşlar. Bir sürü item çıktı oradan. Bunu kullanamıyoruz. Orak yanılmıyorsam bu. Ya da savaşçıya takılan bir item. Çünkü çift elli. Bunu kullanabiliyormuşuz. Kalkan bu arkadaşlar. Fakat kalkan benim işime yaramaz. Şimdi bu neymiş? Crafting var. 30 levelde kullanabileceğimiz taşlar var.
Gördüğünüz gibi bu taşları böyle saklayabilirsiniz arkadaşlar ya da satabilirsiniz. Oyunda şöyle bir sistem var. Açık arttırma yeri var arkadaşlar. Pazar bölümü. Oyunda işte oturup da pazar kurmuyorsunuz. O açık arttırma yerine, pazar yerine gidip NPC'sine orada iteminizi koyuyorsunuz ve işte kaç günlük koyduysanız o süre bazında satılmasını bekliyorsunuz iteminizin. Aynen siz de mesela item alabilirsiniz, oradan araştırabilirsiniz. İşte özel item arıyorsanız özel itemlere bakabilirsiniz ya da taş arıyorsanız taşlar falan hepsini görürsünüz. Oyunda koyan kişilerin, şunu da arttıralım bakalım. Bu bana ne veriyormuş? Critical damage, physical damage ve magic damage veriyormuş. Onu ilk önce fullleyeceğim. Sonra şuna doğru gideceğiz. Focus'a doğru gideceğiz arkadaşlar. Zaten Focus'a versem de vermesem de itemlerden gelen efsunlarla Focus zaten bayağı bir artmış durumda. 80'i görmüş. Onu zaten 490-500'lerde bırakacaktım. Şimdi daha rahat hareket edebiliriz. Yeni bir görev geldi. Evet, sarı görevler takip ediyor arkadaşlar birbirini. Dediğim gibi ana görev olduğu için. Fakat bu mavi görev yanılmıyorsam, bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir vurmayalım. Sen bir dur bakayım ya. Mavi görev mağaranın içinde olması lazım tekrardan. Mağaradan aldık çünkü biz onu. Şöyle bir girelim mağaraya. Onu da göstereyim tekrardan size. Evet, mavi görev burada. İşte böyle başta görevi alırsanız arkadaşlar, hani bir daha almayacağım.
Great dragons be with you.
Bir daha zaten mağara içinde kesme görevi verecek. Böyle de kasılabilirsiniz. Hani mağaralar içinden görev ala ala öyle de para kasar ya da item kasar satarsınız arkadaşlar. Şöyle çıkalım bakalım. Bir dahaki bölümde büyük bir ihtimal arkadaşlar boss kesmeye gideceğiz. Çünkü diğer haritada iki tane boss'umuz var. Hatta şurada da bir boss var. Bu etrafta yakalanabilir petler var. Bir iki tane pet yakalarız arkadaşlar. Onları da gösteririm sizlere. Buradaki boss'ları göstermeye gerek yok. Şuradaki zindan boss'u gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü mağaranın içinde. Tabi böyle bir mağara değil orası. Fakat hani oyunun haritasından girilen bir ufak mağara. Onun içerisinde ufak bir boss var. Toplama görevleri falan var arkadaşlar orada. Bir de oraya bakarız bir dahaki bölümde. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler.